karşısında arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu sıra Türkiye oğlundan karizmatik oyuncu Adnan Aruz'dan yepyeni paylaşım geldi ben de bu güzel paylaşımı kanalda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.